Bu ortam konusunda en çok sıkıntıyı çeken mühendislik fakültesi. Yani bilenler bilir. Şimdi ben de mühendislik okudum. O yüzden biliyorum. Ya mesela kampüsün her yerinde, diğer bütün fakültelerde şu vardır. Sabahın köründe kızlar böyle defileye gidiyor gibi süslenirler. Podyum gibi. Bizim fakülte asker kışlası. Ya bir fakülte binası ayak kokar mı ya? Mühendis adam ne yapacak? Başka fakültelerin, başka bölümlerin ortamına girmeye çalışırsın. Araya kaynamaya çalışırsın. Ama senin üzerinde bir etiket vardır. Nereye gidersen git o etiket durur böyle. Mühendis! Gittiğin her yerde derler ki, ya sizin bölümde hiç kız yokmuş diyorlar. Doğru mu? O ne demek biliyor musun? Neden burada olduğunu biliyoruz. Çünkü yerler mi? Yemezler. Ne yapacak mühendis? İlk bak iki mühendis kafa kafaya verir. Derler ki, abi gidelim buradan. Salsaya, tangoya, tenise, dağcılığa hepsine gidelim. Ve gider. Ben de gittim. <laughs> Anlatayım. O dans gruplarına falan ben de gittim. Şimdi oraya gelen insanlar ikiye ayrılır. Birincisi, hakikaten dans etmeyi çok sevdiği için gelen insanlar var. İkinci grup ise dans etmeyi seven insanları sevdiği için gelenler. Ben daha çok ikinci gruba yakınım. Ben de gittim. Ama şimdi orada benim gibi olan başkaları da var. Anlıyorsun çünkü. Hal ve hareketlerinden, tipinden falan anlıyorsun. Ha şimdi sen araya kaynamışsın. Sus bari dikkat çekme, değil mi? Bazısı çok dikkat çeker. Böyle sanki dans için yaratılmış gibi konuşmalar yapar. Ben Latin kültürünü çok sevdiğim için, Latin danslarını çok sevdiğim için buradayım. Lan! Lan! Yerler mi? Yemezler. Latin kültürünü seviyormuş da. Rio'da mı doğdun oğlum sen? Hani kütüğün Buenos Aires'te mi? Hayırdır ya? Ben de öyle bir şey yoktu bak, anlatayım. Gittim. Bizi yan yana dizdiler. Başımızda bir hoca var. Önce bize bir iki temel adım gösterdiler. İşte 1, 2, 3, 5, 6, 7 falan. Bir süre sonra partner alıyorsun. Dans etmeye başlıyorsun. Bir süre dans ettikten sonra böyle 1, 2, 3, 5, 6, 7. Sonra hoca oradan bağırıyor. Change partner diyor. Partner değiş diyor yani. Partner değiş dediği zaman sen de böyle yanındakine geçiyorsun. Ona dans etmeye başlıyorsun. Şimdi sıkıntı şu. Dans ederken kızla muhabbet kurmaya çalışıyorsun. Merhaba. İsim neydi? Hangi bölüm? Falan derken oradan bağırıyor. Change partner diyor. Bir daha. Merhaba. İsim Hangi bölüm? Çek, ben çek, çek. Hani. Ya bazen beğendiğin kız salonun ta öbür ucunda oluyor. Böyle buradan oraya doğru böyle yampiri yampiri gidene kadar ders bitiyor. Ama dans etmeyi beceremiyorsan orada çok popüler olamazsın. Tutunamazsın. Çünkü şey yaparlar. Kızlar der ki, ya hocam bu bilmiyor. Bak senle muhatap bile olmaz. Fark ediyor musun? Direkt hocaya söyler. Hocam bu bilmiyor. Sen böyle kalırsın. Ya salak salak konuşma be. Bunun ritim kulağı yok hocam ya. Yani ayrıca ben şununla dans edeyim. Sabahtan beri çek bana çek beni buna getirdin. Lütfen. O şekilde ben de dans kariyerimi noktalamaya karar verdim.